Evet, yayınımız başladı. Kamera sana yine ne oluyor ya? Vallahi ben bu işi anlamıyorum hiç. Allah Allah. Ah. Geldiniz mi? Hoş geldiniz kardeşlerim. Merhabalar. Evet, gündemimiz yine yoğun. Gündem yine oldukça yoğun. Tamamdır, hallettik. Evet, merhabalar. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yani yine acayip işler oluyor Süper Lig'de. Yine acayip işler oluyor. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Aleykümselam. Arkadaşlar toplanın toplanın. sekiz yüz doksan bin abone olmuşsun. Oluruz. Oluruz evvelallah da şey e, bildirim gitmedi değil mi arkadaşlar? Bildirim mi gitmedi? Bildirim mi gitmedi? Niye bu kadar az kişiyiz lan biz? Ya YouTube, yemin ediyorum sen bize kafa buluyorsun ya. Gitmedi değil mi bildirim? E, ne yapacağız? Allah Allah. Bildirim ama gitmesi lazımdı bu yayının bildirimi. Bu yayının bildirimi gitmesi lazımdı. Önemli bir yayın. Ya YouTube yani gerçekten küfür edeceğiz abi en son ya. Ben okuduğun için çok teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Bildirim bana geldi demiş. Bildirim ama çoğu kişiye gitmemiş olması lazım. Çoğu kişiye gitmemiş olması lazım şu an bildirimin. Neyse. Evet, gelmedi diyenler de çok, geldi diyenler de var. Arkadaşlar şimdi bakın. Ee, az önce, az önce değil yani birkaç saat önce, birkaç saat önce Galatasaray ile Beşiktaş resmen birbirine girdi. Ee, Mauro Icardi'nin cezası açıklandı. Mauro Icardi'nin cezası açıklandı. Belki haberiniz vardır. Haberdarsınızdır gündemi takip ediyorsanız birazcık. Evet, isterseniz yavaştan söyleyeyim. Sizce Icardi Icardi kaç maç ceza yemiştir?
bir mi? iki mi? üç mü? Var mı ya bir tahmin? Va- var mı bir tahmininiz? Keşke herkese bildirim gitseydi. Allah'ım ya Rabbim, nelerle uğraşıyoruz yemin ediyorum çıldıracağım, bu YouTube beni çıldırtacak ya. Gene ne oldu ya demiş. Ben öğle arası gördüm. Şimdi arkadaşlar bak. Acayip bir çelişki var şimdi burada bak. Acayip bir çelişki var. Mauro Icardi'nin ee, evet, evet, evet. Yayınımızın çoğu doğru tahmin etti. Şimdi kardeşlerim. Ha Mauro, evet başlıkta da var. Ben niye soruyorsam başlıkta var. Doğru oğlum, başlıkta var şimdi. Az önce yani birkaç saat önce T F F Mauro Icardi'nin yemiş olduğu ceza sayısını açıkladı. Şimdi bakın. T F F diyor ki şimdi Icardi, ya Mauro Icardi ceza yediği için bu ne demek oluyor? Yani Icardi'nin görüntüleri montaj değil. Şimdi yoksa montaj olsa ceza yemez. Montaj olmadığı için Mauro Icardi ceza yedi. Ve bir maç ceza yedi. Bakalım Galatasaray bir maç sonra kimle oynuyor? Evet, e, Mauro Icardi bugünkü Antalyaspor maçında cezalı. Aa, derbiye denk geliyormuş ya. Derbide oynayacak Icardi. Evet. Ya <laughs> abi çok acayip ya. Allah çok acayip. Şimdi bak. Benim sorunum şu. Benim sorunum şu. Benim demek istediğim şey şu. Icardi'nin, yani Icardi ceza yediğine göre Icardi ceza yediğine göre görüntüler montaj değil. Icardi ceza yediğine göre görüntüler montaj değil. Şimdi Icardi'nin ceza yeme sebebinin, yani Icardi'nin ceza yeme sebebi var ya, Icardi'nin ceza yeme sebebi. O ceza yeme sebebinin maddesi en az iki maçtan başlıyor. Bak en az. Bu acayip bir durum yani. Bu acayip bir durum. Neyse. Madem Icardi'ye balon diyorsunuz. Abi Icardi'ye ben balon demiyorum. Nereden çıktı balon ya? Nereden çıktı balon? Arkadaşlar Icardi'ye balon diyen de kıskanıyordur zaten. Yani bu kadar da şey yapmayın ya. Ronaldo'ya böyle çöp diyen adam var. Şimdi Ronaldo çöp mü oluyor? Neyse. Ya çok acayip ya. Allah ben ne diyeyim abi şimdi. Bak tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Şimdi ceza yediğine göre Icardi ceza değil, şey değil. Icardi'nin görüntüsü montaj değilmiş, tamam mı? Yani demek ki montaj olmadığına göre ceza yemiş. Ha ha ha, ne oldu abi, korktun mu Icardi'den? Evet. Icardi korkulacak bir oyuncu değil mi?
Yani Icardi korkulmayacak bir oyuncu olsa umurumda olmaz. Ne yapayım, Icardi oynasın derim. Icardi'nin oynamaması Beşiktaş'a Galatasaray karşısında galibiyeti getirebilir. Yani şimdi kardeşlerim bakın, ortada bir kural varsa ona göre oynamamız lazım değil mi? Şimdi peki Beşiktaş'ın ee, dediği nedir? Beşiktaş'ın Beşiktaş'la Galatasaray'ın birbirine girme sebebi nedir? O da bir acayip. Sen şimdi Icardi'ye laf mı ettin? Ben Icardi'ye laf mı ettim burada sence? Icardi'ye nerede laf ettim ya? Ama çok acayip ya. Çok çelişki var ya şimdi. Çok çelişki var yani. Böyle saçma sapan bir durum var yani şimdi burada. X. Evet. Bir girelim, Beşiktaş'ın Galatasaray hakkında yaptığı açıklamayı gösterelim. Aa. Fenerbahçe de açıklama yapmış. Ortalık karışıyor, vaziyet alın. Durun. Benim yayının başlığını değiştirmem lazım. Durun, yayını ka- ben kapatıp yeniden açıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Yayını daha farklı yapmam lazım. Durun durun durun. Şimdi yayını kapatıp tekrardan açacağım ama bekleyin. Bu olay bugünden kaçmaz. Bir dakika. Bir dakika. Hem o zaman inşallah YouTube bu sefer şey de gönderir. Abi durun, bu şey yapmamız lazım. Icardi. Kardeşlerim şimdi bak, ben bu yayını kapatacağım. Şimdi yenisini açacağım. Bak otuz saniye sonra yenisini açıyorum. Bekleyin. Hemen gelin. Hemen gel. otuz saniye sonra yenisini açıyorum.